Karadeniz'in evladı Samsun Ladikli. iki bin on iki yılı tarihi Kırkpınar Baş. Davulcular. Evet değerli güreşseverler, değerli konuklarımız, El Meydanı'nda bugün
Geleneksel yağlı pehlivanları için toplandık. Bugün e, Alaplı'da e, benim belediye başkanımda iki olan bir organizasyon. Bu organizasyonu yağlı güreşleri Türkiye'de Kırkpınar Edirne e, güreşlerinden sonra iyi bir isim, iyi bir yer yapmak için bugün e, burada Kırkpınar'ın bütün baş pehlivanları var. Kafada güreşenler birincisi, ikincisi hepsi burada. Alaplı'ya bundan sonra Türkiye'de e, Kırkpınar'dan sonra adı geçen bir ilçe haline, güreşlerle ilgili adı geçen bir ilçe haline getirmek için elimizden geleni yapacağız. Biz bir de bu güreşleri de bugün ücretsiz yaptık.
güreşleri yapılacaktır. Güreşlerimize tüm halkımız, tüm güreşseverler bayramın, Kurban Bayramı'nın ikinci günü davetlidirler.
Halkımıza ücretsiz yaptık. Halkımız burada gelsin ücretsiz şekilde güzel bir atasporumuzu seyretsinler zevkle diye. Ama baş pehlivan olarak yirminin üzerinde. Kafadaki baş pehlivan olarak yirmi iki tane baş pehlivanımız var. Ama güreşler tabii ortası, küçük, orta, baş altı bununla beraber bir sürü var yani. Gelen giden daha. Bir de bu şey güreşlere yani çağrılmadan gelen de çok oluyor. Böyle duyan geliyor, duyan geliyor ama bir pehlivanımız var. Kafa olarak tabii ikinin üzerinde var. Kafa olarak da yirmi iki tane baş pehlivanımız var.
Muhammedun Resulullah. Yiğit Türk aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin. Minik bir, minik iki, teşvik.
Evet değerli güreşseverler, yine Mutlu Belediye Başkanımız Sayın Sebahattin Adıyaman.
Onur Rent-A-Car'ın sahibi Sayın Mehmet Sabahattin Onur adına güreş yapıyor. Sakarya Kastamonu. Final yapan pehlivanlara alkışlarla dedik maşallah. Allah Fatih Atlı Pehlivan'ın kura numarası yedi numara.
Evet, Olmaz değerler, değerli konuklarımız. Her gittiği yerlerde yılın bürokratı seçilen ve Alaplı, Alaplıları çok sevdim.
Artık puanlama saatiniz gelmiştir.
Çok güzel izler, çok güzel anılar, hatıralar, sevdalar bıraktık diyen Alaplı'mızın çok değerli kaymak...
Madalyalarını vermek üzere eski güreşçilerimizden gençliğinde güreş uğraşmış ama şu anda hala bu güreşe gönül vermiş olan büyüklerimizden Sayın Haydar Çatıroğlu, Başkanımız Sayın Mustafa Avcı,
Severler er meydanımızı Poyraz
Gülüç Belediye Başkanı Sayın Gökhan Demirtaş,
Fındıkların yetkilisi ve yine
Çatalağzı Belediye Başkanımız Sayın Adnan Akgül, Muslu Belediye Başkanımız Sabahattin Adıyaman ve Ereğli Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın Hayrettin Kartal.
Baş güreşlerinde Fatih Akbey galip.
evet değerli güreşseverler er meydanımızı Poyraz Fındıkların temsilcisi ve yine Sözeroğlu Fındıkların sahibi iş adamı Sayın Mehmet Sözer ekibiyle beraber
Birinci Mehmet Özçakır, ikinci Ümit Kaşar, üçüncü
Evet, Alaplı İlçe Meclis Üyesi Sayın Serhat Akgül, Sayın Ayhan Toprak, Ereğli İlçe Meclis
değerli güreş ağamız Alper Fındık, Alper Akaryakıt ve Alper İnşaatlar'ın sahibi Sayın Burhan Alper Bey ile devam ediyor.
Baş pehlivanlık müsabakalarında İsmail Balaban galip.
Dostluklar pazara kadar değil mezara kadar olsun. Bir gün ağlarsak o da mutluluktan olsun. Güreş ağalığı Sayın Burhan Alper'e kırk üç bin lira değil de kırk beş bin lira hayırlı olsun mu? Duymuyorum, duymuyorum. Daha gür, daha gür, duymuyorum. Sayın Burhan Ağam, kırk üç bin lira değil de elli bin lira hayırlı olsun mu?
Güreş severlerin takdiri eğer elli bin lira ise ben elli bin liraya kabul ediyorum. İnşallah gelen sene yaşamak güzel bir e, güreşler seyrederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağlık görevlisi çok acele meydanda müdahale edelim. Evet değerli güreşseverler, büyük orta boyunda final müsabakası. Güreşlerimizin güreş ağası iki bin on dört yılı güreş ağamız Alper Sandıkları'nın sahibi Sayın Burhan Alper adına güreşiyor. Tanju Gemici, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. Güreşlerimizin iki bin on üç
Baş pehlivanlık müsabakalarında Fatih Atlı galip.
Baş güreşlerinde Serbest Bulut galip. yirmi sekizinci geleneksel Alaplı güreşlerin baş pehlivanı Serbest Bulut olmuştur.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Pehlivanımızı şöyle alkışlıyoruz. Evet. İkinci Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı takmak üzere kürsü önüne alıyoruz.
Başkanım.
Güreş ağamız Sayın Burhan Bey ve Belediye Başkanımız ediyoruz. Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Başta güreş ağamız Burhan Bey'e, yine değerli sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çanakkale Meydanı diyoruz. Seneye Allah'ın izniyle yirmi dokuzuncu Alaplı Er Meydanı'nda buluşmak üzere hepinize.
Burada e, çok güzel güreşler oldu.
Yani pehlivanların katıldığı bir yeresel bir güreş oldu. Ben de burada mutlu, birinci olduğum için çok mutluyum. İnşallah e, gelecek güreşlerde de aynı başarıyı tekrarlayıp devam ettirmek istiyorum.
Evet efendim, e, yarı final karşılaşmasında Kırkpınar e, şampiyon olan Fatih Atlı ile bir sıkıntı oldu. Bu neden oldu bir anlatır mısınız?
Şimdi e, yağlı güreşte yasak oyunlar denilen oyunlar vardır. İşte Fatih de öyle bir oyun yaptığımı iddia etti. Ama ben e, kurallar çerçevesinde oyun yaptığıma inanıyorum. Hakem heyeti de bunun e, geçerliliğini söyledi. Oradan galip geldim. Sıkıntı oldu ama ben mutluyum yendiğim için.
Finalde nasıl geçti karşılaşma?
Finaldeki e, rakibim çok zorlu. Geçen haftanın Elmalı'nın flash isimlerinden Faruk Akkoyun. Tabii genç bir güreşçi. Ben de e, biraz herhalde tecrübemi kullandım. Öyle söyleyeyim. Onunla yendik. E, mutluyuz.
Finalde güzel bir oyun yaptınız rakibinize karşı.
Evet. Yani buna denk gelme diyelim. Yağlı güreşte denk geldi. Biz de oyunu tecrübemizle uyguladık. Buradan da Ali Gürbüz'e tekrardan özlediğimizi söylemek, aramızda görünmek istediğimizi söylüyorum.
Tebrik ediyorum.